Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Günaydın Hanife.
Günaydın.
Günaydın Meltem. Ne oldu böyle mumya gibi oturup kalmışsın? Nazara mı geldin, mezara mı? Anlat bakayım.
Bana hiçbir şey olmaz adacığım, sen merak etme.
Tabii sekiz canın gitse bir tanesi kalır senin. Ne olacak ki sana? Bak bunlar hep duştan. Olur olmadık yerde, olur olmadık zamanda duş alırsan böyle olursun. Su israfı yani Allah seni çarptı. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Küresel ısınmayı etkiledin sen çünkü.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Bora Bey.
Meltem, nasıl oldun?
Ay görüyorsun işte halimi, kıpırdayamıyorum bile.
İyi iyi.
Hadi.
Kıpırdadı. <laughs>
Adacığım bir isteğin var mı diyordun. Şu suyu uzatır mısın?
Uzatırım. Uzatmaz mıyım?
Ee, Meltemciğim, ne yapsak? Bir hastaneye mi gitsek ya da doktoru eve çağıralım?
Ee, yok artık. Ee, olmadı yeni boyun takalım.
Ada.
Dinlensin geçer Bora Bey.
Biraz sus.
Aslında Ada doğru söylüyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ben birkaç gün kendimi yormayayım, toparlarım.
Ee, evet, evet, evet. Meltem, Meltemciğim bak bir bana. Ee, sen Meltem dinlen. Ben seni bu şekilde çalıştıramam. Aa, sen dinleniyorsun, ben senin işlerini yapıyorum. Ben de ben hallettim senin işlerini.
Ay ben böyle mazeretlerle ilk günlerden işe gelmemezlik yapamam. Ah!
Yok Meltem, tamam, hayır. Bak önce sağlık, tamam mı? Sen evde kal, dinlenmene bak, iyileşmene bak. Eğer bir ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı?
Beni de arayabilirsin.
Teşekkür ederim, düşünmen yeter.
Beni ara.
Ada, senin işin gücün yok mu?
O zaman ben çıkayım, iş beklemez.
Hadi.
Bir bahçeye bakayım hava nasıl.
Meltemciğim ben de çıkıyorum. Eğer bir ihtiyacın olursa ara beni, tamam mı?
Enişte. Eniştem kolay gelsin.
Sağ ol.
Eniştemin çiftliği.
Değil mi kız?
<laughs> Tabii. Enişte.
Ha gülüm.
Ben senden bir şey isteyeceğim. Hani siz dün Tuğçe Hanım'la şeye gittiniz ya. Ferforjeci'ye gittiniz ya siz.
O konu hakkında konuşmak istemiyorum. Kişisel tarihimin en karanlık, en derin sayfalarına gömdüm ben o olayı.
Enişte senin öyle... Aa neyse neyse takılmayacağım şimdi buna, konumuz bu değil. Enişte yardımına ihtiyacım var.
Hı. Yine Nergis'imin üstüne gül mü koklatacaksın sen bana?
Ay yok yok eniştem eniştem bu öyle bir şey değil, merak etme. Hanife bizi dinliyor olabilir.
Hı.
Sen beni dinle.
Dur, aa, Meltemciğim dur. Hayatım sen hastasın. Aa, ben sürerim reçel mi istedin sen? Hı? Ben sana sürerim reçel. <laughs> Aa.
Ay sağ olun Belma teyzeciğim, hiç zahmet etmeseydiniz.
Aa, aşk olsun, ne zahmeti. Hı? Yeter mi bu kadar?
Aşk maşk olmayacak. Çok beklersin sen.
Ne yapsak, bir doktora mı göstersek acaba?
Yok yok Zafer amcacığım ya. Ben biraz dinleneyim, geçer zaten. Hatta izninizle ben odaya çıkayım.
Aa ama daha tabağım bitmemiş. Anneannem çok güzel bak. Hadi bitir onu.
Aferin benim akıllı prensesim. Evet Meltem ablası, tabağımızdaki her şeyin bitmesi lazım. Yoksa iyileşemeyiz değil mi kızım? <laughs>
Elif istiyorsa bitecek.
Tabii.
Aslan.
Ha.
Ne diktin gözünü bakıyorsun öyle?
Olur mu öyle şey nane şekerim? Bir sana bakıyorum, bir tabağa bakıyorum ben. Ee, yani yolumda yönümde sensin benim.
İyi, aferin. Zaten sinirim tepemde. Gözlerini oyarım.
Tamam.
Önüne bak.
Önüme, tamam döneyim.
Aslan Bey? Aslan Bey, sizsiniz işte, görebiliyorum göbeğinizi, bacaklarınızı falan. Siz beni mi takip ediyorsunuz yoksa? Allah kahretsin o da, ben senden kurtulamayacak mıyım ya?
Ajan mı?
Evet.
Ada söyledi diyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ha, biz Meltem'in çocukluğunu biliriz. Nereden çıktı şimdi bu?
Vallahi siz orasını daha iyi bilirsiniz de. Zaten o yüzden ben size geldim. Bu iş benim boyumu aşar.
Ne demek istiyorsunuz siz Aslan Bey?
Şimdi Zafer Bey, ben biraz saf görünürüm ama burnum iyi koku alır benim. Allah bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Ee, şimdi siz e, herkesin dilinden anlıyorsunuz ama ketumsunuz da. Halkın içinden gibisiniz ama koskoca bir lojistik şirketinin sahibisiniz de. Yani sizde böyle şey tipi var. Tam bir şey yani.
Ne tipi?
Ya böyle bir telefonla her şeyi çözebilecek bir insan tipi var sizde. Ada bir şey söylüyorsa doğru söylüyordur. Bence sizin komandonun yardıma ihtiyacı var.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.